Kars kaşarına çok benziyor. Özellikle Fransız turistler çok fazla, Alman turistler, Avrupalı turistler çok. Çünkü kahvelerini gerçekten çok beğeniyorum ben. Yıllardır buradalar, viral olmuşlar da ben beğenmiyorum ya. Mantı. Burada sırayı yöneten, sırada çalışanlar da var. Aslında bir zam gelmiş bunlar. Biri ama en pahalılarından biri ve en eskilerinden biri. İşte bugün Londra'nın en büyük sokak marketlerinden birindeyiz. Burası Borough Market, London Bridge'de yer alıyor. Şimdi burada birkaç bir şeyi deneyeceğiz. İçerisini göstereceğiz. Fiyatları göstereceğiz sizlere. Burası ayrıca Londra'nın en turistik sokak marketlerinden biri ama en pahalılarından biri ve en eskilerinden biri. Ben burayı çok seviyorum. Sizler de çok seveceksiniz, inanıyorum. Burada çok sevdiğim ürünler var. Gayet kaliteli bir market ama son zamanlarda zam geldi. Bakalım içeride neler varmış. Arkadaşlar hemen size belirteyim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu lütfen beğenin. Sizler için emek veriyoruz, zaman harcıyoruz. Videoyu beğenerek bizlere destek çıkabilirsiniz. Burada en sevdiğim kahvecilerden biri var. Buradan kahve alacağım. Burayı çok seviyorum yani Borough Market'teki en sevdiğim kahvecilerden biri burası. Yağmurlu ya hava çok bugün. Gerçekten sizler için bu çekimi yapıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kahveyle başladık. Bugün Borough Market'in en güzel lezzetlerini tatmaya başlayacağız hep beraber. Arkadaşlar az önce duyuru yaptılar. Burada geçen duyuruda burada gerçekten çok kapkaççı var. Çantanızdan direkt telefonunuzu alırlar, cüzdanınızı alırlar. Dikkat edin. Gerçekten Londra'da hırsızlık olayları çok çok fazla. Bu arada kahvenin fiyatını şöyle söyleyeyim. üç doksan bu kahvenin fiyatı. Yaklaşık dört pound bir kahve. Küçük boy, orta boy arasında bir boyutu var. Çok büyük bir kahve değil ancak kahve çok güzel. Buranın Borough Market'in kahvelerini gerçekten çok beğeniyorum ben. Tabii çok ürün satılıyor. Burada çikolata reyonu var. Peynir, peynir çeşitleri var. Britanya'ya ait peynir çeşitleri. British peynirler. Çok da güzel duruyor gerçekten. Reçel çeşitleri var. Biraz daha reçelli tatlı çeşitleri. Ha, mango chutney'miş arkadaşlar bu. Buranın meşhur soslarından biri. Güzel yapmışlar böyle. Koymuşlar tatmak için. Tereyağlı arkadaşlar. Bunlar aşırı fazla tereyağı kullanıyor ürünlerde. Ama güzel, idare eder. Ee, videosunu yapmıştım. Bir önceki videolarda izleyebilirsiniz İngiliz yemekleri. Bu da meşhur İngiliz pie arkadaşlar. Kıymalı var içinde. Genelde kıymalısı var. Nohutlusunu yapmışlar. Patateslisini yapmışlar. Çeşit çeşit içine, içine farklı şeyler katmışlar. Ama genelde kıymalı oluyor yani, onu bilin. Sosyal medyada viral olmuş mekanlar var. Şurada hemen bir fish and chips dükkanı var. İnsanlar yine sıra bekliyorlar gördüğünüz gibi. Her yerde sıra var burada. Ardından şurada bir tane de mantarlı risotto yapan bir yer var. Daha önceden ben denemiştim ama çok beğenmiyorum genelde.
Abi adamlar bilmiyorum ya, yapamıyorlar bence. Burada aylardır, yıllardır buradalar, viral olmuşlar da ben beğenmiyorum ya. Mantar var, içinde risotto falan var, bir şeyler var ama ben sevmiyorum ya. Wild mushroom risotto deniyor. Yani mantarlı risotto. Yok, o kadar iyi değil yani. Şurada şimdi Bread Ahead var. Oranın bakery ürünleri var. Fırın ürünleri, orası çok güzel, orayı deneyeceğiz. Abi yine bir şey deniyoruz. Burada patates dükkanı var. Ee, oraya koyuyorlar abi. Gelip deneyebiliyorsunuz. Çok güzel. Hepsini deneseniz doyarsınız zaten. <laughs> Burada da çok dükkan var yalnız. Borough Market'te o kadar fazla dükkan var ki ama dükkan kiraları da çok fazla. Londra'nın en çok turistin geldiği sokak marketi burası. Az önce bahsettiğim Londra'nın en popüler bakery'cisi, fırıncısı Bread Ahead. İçeride kendileri direkt yapıyorlar. Burada da hemen satıyorlar. Burada abimizi görüyorsunuz. Güzel güzel yapıyor. Ürünleri bence çok kaliteli ve çok temiz, çok güzel. Bunların workshopları oluyor arkadaşlar. Gidiyorsunuz, denemelik yapıyorsunuz. Sanırım üç saat boyunca yüz poundluk bir ücreti vardı. Burada da böyle açıkta satıyorlar. Bence güzel yani, ben beğeniyorum. Şimdi bunlardan deneyeceğiz. Burada çeşit çeşit ürünler var. Kruvasanlardan başlayarak kendi yaptıkları ürünler var. Pistachio'lu, Antep fıstıklı ürünler var. Burada da kayısılı var. Bademli var. Yine bademli ürünleri mevcut. Yani birçok farklı farklı ürünleri var. Bence hepsi de <laughs> birbirinden güzel. Ama en çok beğenilen ürünleri ise bu kremli donutları arkadaşlar. Buraya da koyuyorlar. Böyle insanlar gelip buradan bakıyor. Bunların da fiyatı sanırım dört pound'tu. Şimdi birazdan öğreneceğiz. Burada içeride kendileri yapıyorlar. Ve hemen de satışını yapıyorlar. Taze taze yiyorsunuz. Burada, burada e, pizza tarzı ürünleri var. Üstünde bu sarımsaklı, diğeri de biraz daha sebzeli, peynirli. Bu da peynirli sarımsaklı. Çok güzel görünüyor. İşte az önce yaptığı işlem şekeri karamelize etme olayıydı sanırım. Ee, sıcaklıkla buluşturarak onu şekeri. İşte böyle arkadaşlar. Şu sağda aldığım pistachio'lu, yani Antep fıstıklı donut dört buçuk pound. Şu gördüğünüz pizza tarzı hamur ekmekli altı buçuk pound. Yani çok zam gelmiş gerçekten ya. Çok pahalı. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi içi kremalı Antep fıstığı dolu. Gerçekten çok iyi. Beğeniyorum ama abi zam gelmiş ya. Bunlar iki üç ay önce fiyatları üç doksan dört pound'tu. Şimdi dört buçuk pound olmuş. İngiltere'de de enflasyon aldı başını gidiyor yani. Hmm, çok iyi abi. Peynirlisini çok güzel yapmışlar. İçine sarımsak katmışlar. Çok güzel bir hamur işi olmuş. Taze taze. Aldık. İki kişi yersiniz, hatta üç kişi bile yersiniz bunu.
Hi Turkey, welcome in London. We are here, uh, our brother, and uh, I'm asking about how you are running the, your channel. So nice to see him and uh, very blessed for him for his uh, future and best wishes for him. Thank you very much. Have a nice day.
Az önce bir abiyle tanıştık. Kendisi sanırım Bangladeşliydi. Burada havaalanında çalışıyormuş Gatwick'te.
İlgisini çekti kamera. Öyle bir selam vermek istedi. Şunlar üç pound. Şöyle görebilirsiniz. Şu yoğunluğa bakar mısınız? Gerçekten çok kalabalık ya. Burası yemeklerin olduğu bölüm. Az önce biraz daha fırınlanmış ürünlerin olduğu bölümdeydik. Burası da gerçekten çok ilgi çekici. Meyveler var, e, smoothie'ler var. Smoothie fiyatları arkadaşlar yedi altmış. Yani çok zam gelmiş. Bunlar yoğurtlu smoothie olsa gerek. Smoothie. <laughs> yedi altmış. Bunlar eskiden arkadaşlar dört buçuk pound'tu ya. Yazın dört dört buçuk pound'tu bu ürünler. beş pound'tu en fazla. Aşırı zam gelmiş. Arkadaşlar susamlı bagel var. Bizim simite benzetmişler. Simit gibi olmuş <laughs> gerçekten. Güzel yapmışlar yani. Şurada bir peynirci var. Canım çekti. Onu bir denemek istiyorum açıkçası. Şimdi kaşarı denedim. Bizim Kars kaşarına çok benziyor. Bence çok iyi. Arkadaşlar bu arada bu markette gerçekten çok fazla turist var. Özellikle Fransız turistler çok fazla, Alman turistler, Avrupalı turistler çok. Çünkü kaliteli bir market ama pahalı bir market. Ona göre bütçeli insanlar geliyor. Bizim beyaz yakalı Türkler de çok var burada. <laughs> Özellikle Türkiye'den beyaz yakalı o kadar çok kişiyle karşılaştım ki çok fazlalar gerçekten. Hem de Asya'dan da çok turist var burada. Sürekli arkadaşlar kapkaççı ve hırsız uyarıları olduğu için çantayı böyle taktım. Bu arada bu markete yıllık gelen ziyaretçi sayısı yirmi bir yirmi beş milyon arasında değişiyor. Yani en çok ziyaret edilen marketlerden biri dedik Londra'da. Gerçi en çok ziyaret edilen market. Bunun dışında günlük yaklaşık olarak yetmiş seksen bin kişi bu marketi ziyaret ediyor. Bu yüzden de marketin kiraları gerçekten çok pahalı. Ürünler de çok pahalı burada. En güzel yanlarından biri de şurada. Şurada hemen göreceğiniz gibi bir tane Turkish standı var. Türk standı var. Gerçekten güzel bir olay bizim için. Bence çok iyi olmuş. Burada da gerçekten güzel bir tanıtım yani. Şurada lokumlar var. Türk kahvesi var burada. Fiyatlarını hemen göstereyim. Türk kahvesi dört pound'dan başlıyor. üç buçuk pound en küçüğü. Arkadaşlar şöyle bir tane baklava. Üstüne çikolata katmışlar. iki buçuk pound. Ortam yaratılmış burada ya. Şöyle de oturmaya yerleri var göreceğiniz gibi. Sizi güzel bir yere götürüyorum. Burada da çok meşhur balık standları var. Et standları var böyle göreceğiniz gibi. Et fiyatlarına hemen bakalım şöyle. Kilosu on sekiz pound. Yine kıymanın kilosu on altı pound. Şimdi o kadar böyle meşhur bir yer var ki burada. Hep sıra oluyor. Yani bugün az sıra var. Çok sıra yok. Burada arkadaşlar Latin Amerika'nın, İspanya'nın meşhur yemeği paella'yı yapıyorlar. Burada paella yok satıyor yani. Bence marketin en çok satanı burada paellacı. Mükemmel satış yapıyor. Yani insanlar aşırı beğenerek yiyor. Ben daha önce iki defa yedim. Çok güzeldi. Şimdi birazdan onu deneyeceğiz. Abi mekanın sırasını buraya yapmışlar aslında.
Burada sırayı yöneten sırada çalışanlar da var. Aslında öyle bir yer yapmışlar. Yani adamlar sırayı yönetiyor. Şimdi bakalım sıraya giriyoruz. Şöyle pişiriyorlar. Çok tatlı duruyor ya. Sosyal medyada bildiğiniz viral oluyor yani bu tarz içerikler. Adam Türkiye'ye gelse tutar mı sizce? Var mı bilmiyorum ama yorumlara yazabilirsiniz. Paella'yı aldım. Şöyle görebilirsiniz. Göstereyim size. İçinde neler var. Arkadaşlar bunun pilavlı. Şöyle görebileceğiniz üzere karides var. Kocaman kocaman karidesler. Bir e, midye var bir de. Midye de koymuşlar. Limon da koymuşlar. Arkadaşlar buna yirmi dört pound verdik ya. <laughs> yirmi dört pound. Yani bu on üç pound'tu. Ya nasıl bir zam gelmiş bunlara böyle ya. Burada da yemeğinizi alınca gelip yiyebilirsiniz. Şurada oturmaya yerler var. Görebilirsiniz. Böyle yerler yapmışlar buraya. Burada da farklı farklı ürünler var satılan. Bunları da size göstereceğim. Şöyle arkadaşlar görebilirsiniz, <laughs> paella'yı ıslanmasın. Sizin için deneyeceğim bakalım tadı nasılmış. Şöyle bakayım. Gayet güzel ya. Gayet iyi yapmışlar. Pilavını beğendim. Şurada kocaman karides. Soyabilirsiniz. Soyarak. Güzel karides ama kaliteli ürün. yirmi dört pound bence çok pahalı ama bir kere denemek isteyenler için meşhur yerlerinden biri de burası marketin ama domuzlu yapıyorlar ürünleri. Şöyle görebilirsiniz. İçinde mangal kıvamında kızartıyorlar, pişiriyorlar domuz etini. İçine de belli salatalar koyuyorlar şöyle. Burada da tosta bastırıyorlar. Bunun fiyatı da on üç pound. Hani e, domuz yemiyorum diyenler için de e, vejeteryan var. Vejeteryan menüsü de bence çok bilmiyorum ne kadar iyidir. O da on bir pound. Buranın da böyle sırası var şöyle göreceğiniz gibi. Görebilirsiniz. Yemeğinizi aldıktan sonra gelip burada oturup yiyebilirsiniz. Marketin güzel yerlerinden biri. Buranın üstü kapalı böyle. İşte burada da bir stand var. Turkish Delight baklava diye koymuşlar ismini. Çok iyi değil yani baklavalar <laughs> bence. Aşırı şekerli duruyor. Çok da <laughs> yani bizim baklavalara benzemiyor açıkçası. Döner koymuşlar. Bir de baklava lokum koymuşlar. Turkish ismini vermişler. Bence çok iyi durmuyor yani. Şimdi ne göstereceğim? Şurada çikolatalı çilek satıyorlar. Hatta çileğin üstüne çikolata koyuyorlar. İnsanlar böyle sıra oluşturmuşlar ya. Yaptıkları iş bu arkadaşlar. Çileğin üstüne çikolata koyuyorlar, satıyorlar. Fiyatı da muhtemelen arkadaşlar ne kadar diye bakıyorum, sekiz buçuk pound. Böyle çikolata ile çileğin karışımı sekiz buçuk pound'a satıyorlar. Ya çok basit bir e, business, çok basit bir işletme ve sıraya bakın yani. Viral olmuş durumda ya. Ne bileyim o kadar basit şeylerden para kazanıyorlar ki düşünün yani gerisini. Arkadaşlar şöyle smoothie'cide abimiz bir tane tatmam için verdi. Bir tadalım bakalım nasılmış.
Arkadaşlar organik şekilde yapıyorlar burada. Güzel ya, tadı da gayet iyi yani. Arkadaşlar burası da Londra'nın en büyük istasyonlarından biri, London Bridge istasyonu. Burası böyle Tower Bridge'e doğru gidiyor. Hatta şurada ben size şeyi göstereceğim. Londra'nın en yüksek binası var şurada, Shard tepesini görüyorsunuz. Birazdan onu daha net göreceğiz. Arkadaşlar burası da Londra'nın güzel manzaralarından biri. Ancak suyu görebilirsiniz. Thames Nehri kahverengi, bu pis diye söylüyorlar ama bu kirli değil arkadaşlar. Suyun rengi böyle, altındaki topraktan kaynaklanan bir renk olduğu söyleniyor. Şurada ileride de hemen Saint Paul's Katedrali var, göreceksiniz. Londra'nın, yani İngiltere'nin en eski katedrallerinden biri. Burası da Tower Bridge <laughs> gördüğünüz gibi. Gerçi herkesin bildiği bir köprü. Onun dışında buradan merkeze, merkezin her yerine çok rahat bir şekilde yürüyebilirsiniz London Bridge'den. Birçok noktaya da otobüs ve trenle ulaşabilirsiniz. Az önce size Londra'nın, İngiltere'nin en yüksek binasını göstermiştim, Shard'ı. İşte buradan çok rahat görebilirsiniz. Sanırım bu da Araplara, Dubai'lilere veya Katarlılara ait bir bina diyebiliyorum yani. Tam bakmadım ama Avrupa'nın, özellikle Batı Avrupa'nın, İngiltere'nin, Birleşik Krallığı'nın en büyük yapıtı diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada Borough Market'i sizlere gösterdik. Yemekleri denedik ve yemek standlarını gösterdik. Pahalı bir market maalesef. Gelmek isteyenler olursa da görmüş oldular. Benim de sürekli gittiğim, sevdiğim marketlerden ama tabii ayda yılda bir gidiyoruz. dört beş ayda bir sürekli gidemiyoruz. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenip abone olarak bizlere destek çıkabilirsiniz. Yorumlara da yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.